Merhaba arkadaşlar, bugün Çimbeton'un bilançosunu inceleyeceğiz ve Çimbeton şirketini birazcık tanımaya çalışacağız. Konumuza başlamadan önce Sermaye Piyasası Kurulu'nun yayınlanmasını zorunlu kıldırdığı bildiriyi ekranda tutalım arkadaşlar. Burada anlatılan konular, gösterilen görseller hiçbiri yatırım danışmanlığı kapsamında değiliz. Bizler yatırım danışmanları değiliz. Anlatmış olduğumuz konular al, sat, tut, taşı tavsiyesi içermez. Bunlar bizim kişisel görüşlerimiz olup kişiden kişiye farklılık arz edebilir arkadaşlar. Şimdi ortaklık yapısına bakacak olursak Çimbeton'un ortaklık yapısı şu şekilde arkadaşlar. Toplamda 1.770.000 lotu varmış şirketin. Bunun 890 bini Çimentaş İzmir Çimento Fabrikası'na aitmiş. Bunun 1098 lotu Kars Çimento'ya aitmiş şirketin. Kalan 878 bin lot ise halka açıkmış arkadaşlar. Halka açık kısmı şu kadarmış bu şirketin. Bu kısımda da şirkette görev alan kişilerin isimleri ve pozisyonlarını belirtmiş, görevlerini belirtmiş arkadaşlar. Burada şirketin Ar-Ge faaliyetlerinden bahsetmiş arkadaşlar. Kaliteli beton üretmek için sürekli deneyler yapıyormuş şirket ve bunun için çaba sarf ediyormuş. Ne yapmış? 2023 yılında düşük karbon emisyonuna sahip beton üretim için çalışmalara devam ediyoruz demiş. Bu konuda da Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve <clears throat> İstanbul Teknik Üniversitesi gibi üniversitelerle ortaklaşa faaliyetler gerçekleştirmeye çalışıyormuş arkadaşlar. Şirketin faaliyet alanlarına bakacak olursak arkadaşlar oldukça geniş bir faaliyet alanı var burada. Burada dekoratif betondan tutun arkadaşlar, sıcaklık kontrollü beton, işte geçirimli beton, köpük beton gibi geçmeli beton, renkli beton, ağır beton, hafif beton gibi pek çok beton çeşidi olduğunu görmekteyiz ürün yelpazesinde. Şirketin yatırımlarına bakacak olursak arkadaşlar 2022 yılı sonuna kadar 43 milyonluk bir yatırım yapmış arkadaşlar. 43 milyon liralık bir yatırım yapmış. 3 adet yeni mikser almış. Transmikser satın alımı gerçekleştirilmiş diyor. Üretim ve satış kapasitelerine bakacak olursak arkadaşlar, üretim ve satış kapasiteleri bakın burada. Diyor ki 2022 yılında ülke ekonomisi %4 büyürken beton ya da inşaat sektörü %14 küçülmüş arkadaşlar.
Bu %4 büyürken ülke ekonomisi inşaat sektörü %14 küçülmüş. Evet, bunu çimentoda da görebiliyoruz, ihracatta da görebiliyoruz ve içerideki satışlarda da bunu görebiliyoruz. Bu 2022 yılı genel inşaat sektörü bu şekildeydi arkadaşlar. Bunlar normal. Burada karlılığı etkileyen <clears throat> ve haksız rekabet yapan sorunlara değinmiş arkadaşlar. Aslında bu ülkemizin de sorunu. Ne diyor? Düşük kalite standart dışı beton üretimi ve satışı diyor. Yani kaçak beton üretim ve bunun satışı diyor. Bunun önüne geçilmesi lazım ki bu depremden sonra bu yönetmeliklerle artık bunlara geçit verilmeyeceğini düşünüyoruz. Ne diyor? Beton üretim ve sevkiyatının eksik miktarda yapılması, faturasız satış yapılması gibi konular sektörü olumsuz etkiliyor, performansını düşürüyor ve rekabette haksız bir rekabet oluşumuna yol açıyor arkadaşlar. Bunlar artık bu yaşamış olduğumuz depremden sonra böyle bir sorunun olacağını artık düşünmemeliyiz. Burada da agrega üretimi ile ilgili sıkıntı olduğundan bahsetmiş arkadaşlar. Agrega üretimi ile ilgili diyor ki sektörün agrega ihtiyacı giderek artmakta, ancak diyor agrega kaynakları daralmakta diyor. 1 metreküp agrega için, pardon 1 metreküp beton için 2 tona yakın agrega kullanılması gerekiyormuş arkadaşlar. Agrega nedir? Bu kayaların parçalanarak küçültülmesi ve bunun betonla ya da çimentoyla karıştırılması. Şimdi finansal durum tablosuna <clears throat> baktığımız zaman arkadaşlar burada işte likidite oranı 2021'e göre azalmış gözüküyor. Borç aktif durumu yine artmış gözüküyor. Öz sermayedeki borç oranı yine artmış gözüküyor. Aktif toplamdaki öz sermaye oranı azalmış gözüküyor. Satışlara göre karlılık azalmış gözüküyor. Yani 2021'e göre şirketin borçları artmış ve karlılığı azalmış. Bunun da temel sebebi inşaat sektörünün %14 küçülmesinden kaynaklanıyor. 2022 yılı için arkadaşlar konuşuyoruz. Bu dönem farklı olabilir ama buna rağmen şirket neyin artırmış arkadaşlar? Karını artırmış. Neden artırmış olabilir? Enflasyondan dolayı artırmış olabilir. Çünkü satış karlılığı artmıyor. Öz sermayenin aktif toplamdaki yeri artmıyor. Borçlar azalmıyor ama karlılık artıyor. Bu da enflasyondan kaynaklanıyor. Şöyle bakacak olursak verilere. Şimdi 2021 yılına baktığımız zaman 2021 yılında brüt kar <clears throat> 37 milyon lira brüt satış karı. 2022'ye baktığımız zaman arkadaşlar ise 2022'de 84 milyon lira brüt kar marjı elde edilmiş. İki kat artmış gibi gözüküyor ama bence enflasyondan dolayı enflasyonu %100 düşünürsek 37 2 ile çarpsam zaten 84 yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde düşünebiliriz. Zaten burada da belirtmiş düşük brüt kar marjı %7'den %8'den %7'ye düştüğünü belirtmiş. Ve <clears throat> 2021'de dönem net karı diyor 3 milyon iken 2022'de diyor biz bunu 34 milyona çıkardık diyor arkadaşlar. 34.7'ye çıkardık diyor. Ve 2023 yılında da diyor şirket performansında gerçekleşmiş olan iyileşmenin 2023 yılında devam edeceğini öngörmekteyiz demiş burada. Burada önemli olan bir konu arkadaşlar, ilişkili taraf işlemlerinde görüyoruz bunu. Burada diyor ki Kars Elazığ bölgesinde 33 milyonluk tutarında, 33 milyon küsur tutarında çimento alınmıştır diyor. İşte Rezidia atık yönetimi, yenilenebilir enerji üretimi ve lojistik hizmetleri sanayi ve ticaret AŞ'den diyor. 33.142 bin lira, yani 33 milyon liralık çimento alınmıştır diyor. Yani Elazığ'da ilişkide olduğu bir şirket var bu şirketin ve çimento teminini oradan da yapabiliyor arkadaşlar. Bunu niçin söylüyoruz? Deprem bölgesine çok yakındır Elazığ. Bu noktada önemli <clears throat> tedariki ve şirketin karlılığı açısından bu ayrıntılı husus önemli arkadaşlar. Yine şirketin kar payı <clears throat> dağıtım işlerine bakacak olursak şirket 2022 karını dağıtmayacağına, geçmiş yılki zararlarını bu kardan telafi edeceğini belirtmiş. Bunun için de yönetim kuruluna bu kararı sunacağını belirtmiş arkadaşlar. Bilançoya <clears throat> genel anlamda bir bakacak olursak burada arkadaşlar nakit 5 milyona yakın, 6 milyona yakın nakiti var. 6 milyona yakın nakiti varken şu an 33 milyon nakiti bulunmakta kasasında. Yani 6 kere 5 35 K. Ticari Ticari alacaklara bakacak olursak arkadaşlar 167'den 343 milyona çıkmış. Yani %100 artmış. Dediğim gibi enflasyon oranında bir artış kaydetmiş. Burada baktığımız zaman kısa vadeli borçlarında bir artış görmekteyiz arkadaş. 16 milyondan 42 milyona yükselmiş. Şirketin kısa vadeli borçlarına bakacak olursak arkadaşlar artış olduğunu gözükmekte. 16 milyondan 42 milyona çıkmış. Bu da muhtemelen yatırımlarından kaynaklanıyor. Baktığımız zaman bilançoda çok kötü bir durum yok. Genel hatlarıyla olumlu gözükmekte. Ve şöyle aşağı doğru bakalım. Ve işte dönem sonu net karlarını vermiş burada. 3 milyondan 34 küsür milyona çıktığını belirtmiş. Toplam öz kaynakları da 35'ten 67'ye, yani 35 milyon öz kaynağı varken şu an 67'ye çıkmış neredeyse. O da 70 desek %100 artmış gözüküyor arkadaşlar. Yani finansal bir bilanç, finansal durumu kötü değil, güzel. Sermayesine göre karlılığı çok iyi. Düşük sermayesi, yüksek karlılığı var ve enflasyon ortamlarda bu daha da güzelleşiyor ve önümüzdeki dönem Türkiye'nin içinde bulunduğu mevcut şartları düşünürsek bunun daha da güzelleşeceğini görmekteyiz. Şirket de aynı şekilde düşünmekte. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi seanslar.